Geçmişte farklı medeniyetlere beşiklik yapan Mısır, İslam fethinden itibaren de ehemmiyetini muhafaza etmeyi sürdürmüştür. İslam döneminde muhtelif hanedan ve devletlerin kurulduğu Mısır, uzun müddet hilafetin merkezi olmuştur. İslam coğrafyasının dört bir yanından öğrencilerin geldiği mühim bir ilim müessesesi olan Ezher'de birçok alim yetişmiş ve kıymetli eserler vermişlerdir. Memlük ve Osmanlı dönemlerinde de mevcut konumunu koruyan Mısır'da tarih sahasında önemli eserler yazılmıştır. 19. yüzyıl boyunca köklü değişim ve dönüşüm yaşanan bu topraklarda tarih yazıcılığındaki yoğunluk gittikçe çeşitlenmiş ve artmıştır. Matbaanın tesisi, Avrupa'ya gönderilen öğrenciler ve kurulan yeni okullar bu sürece ciddi katkılar sağlamıştır. İLEM'de gerçekleştireceğimiz bu çalıştay, İslam dönemi boyunca tarihçilik sahasında biriken tecrübe ve mirası topluca ele alıp araştırmacıların dikkatine sunmayı hedeflemektedir.